Selamun Aleyküm. Arkadaşlar, Mahmut'un çiftliğine hoş geldiniz. Evet, gördüğünüz gibi çok fena ve çok güzel kar yağdı arkadaşlar. Kar bildiğiniz gibi değil. İyice tuttu. Şimdi kazların havuzunun suyunu açmıştım boşalması için. Onu kontrole gidiyorum arkadaşlar. Havuzun suyu düşmüş, evet. Yeniden dolduracağız temiz suyla. Nasıl bir kar yağdığını görüyorsunuz. Buradan Almanya'dan Sami Uluışık kardeşime selamlar gönderiyorum. Allah'tan yemimizi falan aldık. Yoksa mahsur kalacaktık buralarda. Yani büyük ihtimalle de mahsur kaldık sayılır. Evet, kazların orada tabii ki kar yok. Bir yarım saat önce ot getirdim arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz röle balya otu açıyorum. Kazlar da bunu böyle yavaş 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 yiyorlar arkadaşlar. Evet, tabii ki böyle ipler falan olunca bunları atıyoruz. İpler kazlara zarar verebilir. Evet, kazların son konumunu gördük. Hemen bakalım su çalışıyor mu? İnşallah donmamıştır. Evet, donmamış arkadaşlar. Çok güzel. Çok güzel bir durum. Şöyle bakalım, bunlar burada kuluçka olmuş. Ama yumurta yok. Tabii ki aldım yumurtaları. Evet arkadaşlar, burada tabii ki kum içine su gelmiş, kar gelmiş, erimiş. Pislik yapıyorlar orada ama yapacak bir şey yok. Yumurtaları biraz önce topladım arkadaşlar. Şöyle bir 15-20 dakika, yarım saat oldu. Şurada ortada 2 tane 3 tane yumurta vardı. Yani ortada ben buradayken böyle burada dolaşırken gözümün önünde bir tanesi yumurtladı mesela. Gördüm. Hemen yumurtayı aldım. Hemen o esnada hemen düşer düşmez yumurta pislendi yani. O kadar yani size. Çok çünkü yağdı, çamur oldu. Bunlar da hep kuluçka ama altlarında yumurta yok tabi. Yalancı yumurta var bazılarının altında. Yalancı dediğim yani kuluçka makinesinde çıkmayan yumurtalar. Onları işaretledim. Ve bazılarının altlarına koydum. Arkadaşlar suyu böyle devamlı açık tutuyoruz. Yani devamlı akıyor. Bakın şöyle şu kadar da olsa akıyor. Yoksa donar.
Susuz kalır hayvanlar. O yüzden suyu devamlı açık tutuyoruz. Evet arkadaşlar, hep beraber geldik, gördük. Kar durumunu gördük. Kazların durumunu gördük. Yeni ot getirdim. Otun dış kısmı biraz pis olduğu için onu böyle altlarına seriyorum. Ama iç kısmı çok temiz. Onu da yiyorlar. Taneli yulaf bu. Yulafı da yiyorlar içinde. Seçip seçip yiyorlar arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar, bu videomuzda sonuna geldik. Hepinizi seviyor. Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.